Teşekkürler.
Var mı da?
Var. Kapıyı açıp kapatıp adam vuruyorum.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Ah shit.
Heal var mı Sage'de?
Bir düşman kaldı.
Düşürdüm. Spike'ı düşürdüm, şeyi de düşürdüm. Abi öl ya. Nasıl tutturamadım? Keşke üçlü atsaydım. At abi.
Neyse onu da patlattık.
<laughs>
Bir düşman kaldı.
Low.
Görüşürüz.
Solda.
yüz yirmi dokuz bayağı low.
Ah, ve kapanış.
Helal.
Brrrr.
Ultim hazır. Bakın şimdi. Tam kafadan. Eğil.
Bir düşman kaldı.
Burada burada.
Aa, yetişemedim. Gelin.
Sağında olabilir.
Spike düştü.
Bir düşman kaldı.
Burada o da. Sağına çıkabilir direkt. Helal.
Üç. Bakın şimdi. Ah! Acıdı mı?
Thank you.
C T geldi bir tane.
Bay bay.
Öldü o.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Ah, <laughs> çok kötü gittim.
Saldıranlar kazandı.
Ah, keşke gösterse var ya final kill'i. Midde var. Ha ya yapma, yine aynı şey.
Burası da geliyor.
Alttan
Dönüyorum.
Bakabilirsin pencereden, ben de bakacağım.
Rotate ediyorum. Rotate ediyorum.
Baktığın an söyle.
İlk F'ye basılı tut abi, dartı çıkarman lazım.
ölmedin yani. Aa, baka bak.
Ultim hazır.
Abi.
Son round ben buraya direkt ulti atacağım ya galiba.
A- aç. Hadi bakayım.
<laughs>
Ah shit. Mutsuz o. Aim koymuş bir de garibim.
Arkadaşlar kalabalık.
Tamam, girdik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.